Herkese kocaman güzel bir iyi hafta diliyorum. Hafta sonu maalesef kayıt atamadım. Dün inanılmaz derecede yorgun geldim. Geceleyin bir uyumuşum ki of, zaten keyifliydi. Keyifli uyuduk, keyifli güzel geçti. Ee, ne oldu? Haftayı nasıl kapattık? Hemen bir haftalık mumumuza bakalım. Tabii yeni haftanın mumu da maşallah başladı diyeceğiz. Bir kere şunu ilk önce şöyle çat yapıp kapatalım. Bunun bir anlamı kalmadı. Buraya da zaten gerilemedik. Gördüğünüz gibi nefis bir haftalık mumla kapattık. Şöyle mum başlangıcına bakıyorum. elli bir bin yüz, bittiği tarih elli dört bin iki yüz. on üç bin dolarlık yaklaşık bir mum. Var mı geçmişte böyle bir mum? Yok. Bilginiz dahilinde olsun. İnanılmaz kocaman hayvani bir mum attık. Şuradaki boğanın içerisindeki mumlar gibi. Hani boğa gelmedi, boğa yaklaşıyor, boğanın ayak izleri falan filan diyordu ya insanlar. altı tane yeşil ay kapattık beyler ve bayanlar. Bayan demiyoruz, kızıyorlar. Ee, erkekler ve kadınlar diyelim ya da genç arkadaşlar. Bazı üniversite öğrencilerinin de izlediğini biliyorum. O sebepten dolayı yönümüz güzel. Her şey pozitif. Veriler güzel geliyor. Bu hafta veriler olarak Amerika biraz yoğun geçecek. Bugünkü şu an itibariyle olan yükselişe e, Ethereum henüz destek vermediği için altlar ekstrem bir yeşillik göremedik. Ethereum ne zaman ki bu olaya dahil olacak, biz e zaman, e, tekrardan böyle altlarda ekstra bir yeşillik göreceğiz. Hemen hızlıca şuradan on iki saatliği açacağım. Şu an itibariyle yükselişimizde iki defa kafa atıp da döndüğümüz noktanın neresi olduğunu merak edenlere şöyle göstereyim. Haftalık olarak A T H seviyesine kafa atıyoruz. Hani geçen hafta size söylemiştim ya, bir noktamız var. Bu nokta bizim için A T H seviyesi. Oraya kafa atıyoruz. Şuradaki çarpılarım ne? Oradaki size çarpıları da şöyle göstereyim. on iki saatlik grafikte bir bayrak olur mu acaba diye kafama göre öyle şöyle çiziyordum. Alttan şöyle bir lop çizdik. Üstten şöyle üç temaslı bir şey çizdim. Ya hani kimsenin şeyine, e, ne diyeyim, e, hayaline bir ekstra bir şey yapmak istemiyorum ama kazara şuradan bir on iki saatlikte filama çıkarsa bu nereye gider biliyor musunuz? Şöyle koyayım ben. yetmiş iki bin lira gider. Yani yetmiş seksen civarında bir nokta diyorum ya ben şey için. Siz söyleyin. Bizim Amerika ile A T H'ı kapatma seviyemize. Geçenlerde de öbür taraftan da bir bayrak yapmıştım, hatırlarsınız. Olur mu? Kimse olmaz diyemez. Olursa <laughs> olur, olmazsa olmaz. Onu o zaman göreceğiz. Ama durun ya, o çubuğu ben koyayım oraya da. O çubuk orada bir dursun. Şöyle.
Minimumundan yaptım. Şöyle şurada dursun bu. Tekrardan buraya dönüyorum. Ee, Cuma günü, pardon, cumartesi günü on beş dakikalıkta size böyle bir şey çizmiştim biliyorsunuz. Dibine dibine kadar gitti, gitti, gitti. En sonunda bu yataylıkla öldü. Kapattık. Öbür taraftan şöyle bir de yükselen bir hani grafik var demiştim. Gördüğünüz gibi bu süper çalıştı. Sonra bir bunu aşağıya doğru kırdı. Sanki fake out verdi. Sonra yukarı kırdı. Retest etti ve yukarı doğru ne yapıyoruz? Patlıyor gibi bir halimiz var. Yani bayrak diye buna da der miyiz? Hani aynı şey burada da var tabii ki. on iki saatliğin karşılığı burası. Umarım öyle bir şey olur. Yüzlerimiz gülsün. İlk önce bir tabii Ethereum'un baş kaldırması lazım ki altlar iyice bir yeşersinler. Ama gördüğünüz üzere şuradaki iki defadır döndüğümüz yer, hani nereden dönüyoruz, buralarda hiç çizgi falan filan yok demeyin. Oradaki çizgilerimiz şuradaki A T H seviyesi. Burayı zaten geçersek önümüzde güzel böyle ekleyeceğimiz çizgilerimiz olacak. İlerleyen süreçte <laughs> oralara daha bir şeyler koymadım. Hani şu üstleri koymadım. Şurayı şöyle bir geçelim, şu maviyi bir kıralım, atalım. Bakacağız. Bakacağız bakalım biz nerelerden <laughs> tepki vereceğiz. Onu o zaman konuşacağız. Balinalarımız ne durumda? Yani işler böyle güzel olunca insanın fazla konuşası gelmiyor biliyorsunuz değil mi? Ee, kırk nokta sıfır dört sıfır beşlerdeydik. Hafta sonunda işte kırk sıfır altı sıfır yedi böyle gitti geldi. Şuradan biliyorsunuz bir binde kırklık, e, çakal bir seksen bin Bitcoin şuraya kaçtı. E, bu alttaki gruba kaçtı. Ya da kaçırdılar ya da transfer ettiler. O ilk yükseldiği dönemde. Hala onun tedirginliğini yaşıyorum ama yani, e, güzeliz. Güzel gidiyor. Tabii güzel gittiğimizde nereden anlayacağız? Şuraya ben şöyle bir dört saatliği açıyorum. Şuradan hızlıca bir bakalım. Total üç ne durumda? Total üç hafta sonu şuralarda biraz debelensek de dört saatlik grafikte an itibariyle kafayı yukarı kaldırdık. Bunun üstü bizim için çok pozitif diyordum. Gördüğünüz gibi yukarı doğru harekete geçtik. Total iki ne durumda? Total ikide de aynı benzer bir senaryo vardı. Geldik burada. Şurada iki defa temas, biraz red yedi an itibariyle dört saatlikte. Bu yeni dört saatlikte bunun üstüne atmaya çalışıyoruz. Zaten şunun üstüne birazcık şöyle durayım desin. Ethereum'la beraber aşağılar böyle, e, fındık dallarını çalacaklar. Şu yine yeşillendi davası var ya. Tabii biz bu arada nereye geliyoruz? iki nokta kırk.
Yani evvelden burası bizim için biraz, e, totalde ehemmiyetli bir noktaymış. Şunu şöyle günlüğe alayım. Daha bir net görelim. iki nokta kırk. Buralar, e, bize birazcık böyle ne diyecekler, e, zorlayacak anlar. Hep böyle kafamda şey vardır. on iki saatlikte şurada üç beş gün takılsak da yatay yatay biraz güç toplasa, belki o güç var ya, hani E T F'le gelen büyük şirketlerimiz var ya, belki oradaki büyük abiler kendi fonlarına da, özel fonlarına da belki bir şeyler alıyorlardır. Lan bu güzel bir şeymiş, biz bundan biraz daha alalım falan. Ee, buradaki belki enerjiye onların sayesinde ekstrem olarak girip geçebiliriz. Her şey şu anda çok güzel. Bitcoin kafayı kaldırdı. E, fakat çok volatil hareketler var. Lütfen göz önüne alın. Yüksek kaldıraçlardan sakının. Yani beş dakika içerisinde şuraya vurup arkasından bin bin beş yüz dolar aşağı inip tekrar yukarı geliyoruz. E, scalp seven vesaire yapanlar için belki çok güzel fırsatlar var. Değerlendirebiliyorlarsa değerlendirsinler. Ama profesyonel değillerse lütfen uzak dursunlar. Kurtlar sofrası adamı böyle kemiğine hiç bakmadan kılçıksız böyle götürürler. Ne olduğunu bile anlamazsınız. Akşam kapanıştan sonra görüşmek üzere. Herkese bol kocaman yeşilli bir hafta diliyorum. Herkesin gönlünce olsun, kazançlarınız bol olsun, misli misli olsun. Kendinize iyi bakın.